Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Tam on iki tane Godzilla yumurtası açacağız arkadaşlar. yetmiş dokuz taşlık teklif alacağız. Yorumlarda tabi teklif al teklif al diye bir sürü yorumlar geldi. Ve sizin adınıza bu yumurtaları açacağız arkadaşlar. Geçici mutasyonlar falan geliyor. Şans ender falan diyorlar. Canavar yumurtalarından bakalım ne çıkacak arkadaşlar. altı toplam yüz seksen, yüz seksen sekiz elmasım var. Yani iki tane teklif alabilirim. Ee, iki tane yaparsa on iki tane, on iki tane alabiliyorum arkadaşlar. on iki tane yumurta açarım. yetmiş dokuz taş verelim o zaman arkadaşlar. Verelim bakalım ne çıkacak. İnşallah güzel şey çıkar. Bismillah. İlk enderimizden ne geliyor? Hadi bakalım dönüyor. Biraz Leon verse ne var Leon'um? Leon'um güzel olurdu. Ya Hank verdi. on sekiz gün sonra mutasyonunu verdi. Hank'i kullanmıyorum ki ben. Neyse bunu açalım. Ender. Ee, bundan neye gelecek bakalım. Leon. Leon geliyor değil mi? Ya of. Poco ne ya arkadaşlar? Poco ne ya? Neyse olabilir. Poco bayağı güçlendi biliyorsunuz. Bundan neye gelecek? Hadi lan kit falan ver hadi ya. Kit ver, kit ver o zaman. Hiç vermiyorsan. Ve Spike verdi ve Spike'ı severek kullanıyorum. Güzel. Güzel, Spike'ı ben bayağı seviyorum. Ee, diğerine geçelim o zaman arkadaşlar. Yavaş yavaş açacağım. Bundan neye gelecek? Kit veriyor. Kit veriyor demek. Kit, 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 kit. Ya Bonnie geldi. on sekiz gün. Niye bunların hepsi on sekiz gün? Ha, on sekiz gün sonra etkinlik mi bitecek acaba? O yüzden mi? Bilmiyorum. Yavaş yavaş açalım arkadaşlar. Ya bundan da ender yandı. elli güç puanı verdi ya. Tamam, bunu açalım. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Ve elli mücevher senin olsun kardeş. Ee, elli mücevher ne ya? Ve diğer teklife geçelim arkadaşlar. Ne oldu, tıkladım. Heh. Geldi, bu dükkanda ne oluyorsa bir kasma gibi bir şey oluyor ya. Tamam, bu diğer teklif alalım. Ee, bundan ne çıkacak bakalım. Ender'den. Ee, tıklayalım. Ya gene Ender geldi ya. yüz altın. Bunu da yavaş yavaş açalım. bir, iki, üç ve dörde basalım. Süper Ender. Hadi bakalım. Bundan da hadi efsanevi gelebilir mi ya? Hadi. Ya of, yüz mücevher. Süper Ender'den yüz mücevher verilir mi ya? Bu Ender'e tıklayalım. Hadi bakalım ne gelecek? Leon. Leon geliyor. Leon geliyor. Ya Gale ne kardeş ya? Gale ne ya? Neyse güzel, tamam. Hadi bunu açalım Ender. Tamam, tekrar geliyor bir şeyler. Tamam, bundan ne mutasyon gelecek? Ya Penny geldi. Tamam, Penny'yi de kullanıyorum, güzel. Ee, tamam, bundan ne gelecek? Ya elli güç puanı senin olsun ya. Şöyle güzel bir şey versene. Tamam, bunu açalım. Süper Ender. Hadi bir, iki, üç, dört. Ya gene geldi. Dur bakalım ne çıkacak. Bakalım.
Ya senin olsun ya. Of. Baz, ha bazı da kullanıyorum gerçi ha. Güzel, bazı vermesi de güzel oldu. Bazı da severek kullanıyorum ve on iki tane açmış bulunuyoruz. Ve bu su kaykı bir deneyelim arkadaşlar ya. Su kayktan ne çıkacak? Ya niye donuyor ya burada? Dükkana bir tıklayalım. Ay karakterlere. Buradan su kaykı bir seçelim. Yum-, mutasyona tıkladım. Yumurta al falan tıkla, çıktı. E, tamam o zaman Godzilla şehir yıkımına geçelim o zaman arkadaşlar. bin iki yüz olunca herhalde Godzilla'nın kostümünü veriyormuş herhalde, bilmiyorum. Öyle falan bir şeyler yazıyor kulüpte de bilmiyorum. Ve kulübümüze gelmek istiyorsanız ee, bir önceki videodan bakarak gelebilirsiniz. Unutmazsam az sonra videoda gösteririm. Ee, burada ya şu bazı öldürmek de zor ya. Git geber. Ah Carol, Carol. Burada tam Carol seçmelik ya. Ben niye Carol seçmedim? Ee, of. Öldüm. O öbür taraftan saldırıya geçmiş uyanık. Dur hadi öldü bu. Tamam ya, onu bizim takım arkadaş halleder. Ben yukarıya saldırıya geçiyorum. Squeak de aslında mantıklı. Şöyle etrafındakilerine hasar veriyor ya. Ya dondurdu geldi ya. Öl. Of, çok sinirim bozuldu. Hadi bakalım. Daha orada mı, bizim yerde mi? Daha öldürememişler mi ya? Ha, Baz öldü. Baz öldü kesin. Ya Baz öl işte ya. Ha, bir sefer öldün. Lan gene ölmedi. Ha, öldü. Bro kaldı, brocuk. Tamam şunu alalım. Bundan ne çıkacak? Çıkacak diyorum artık ya. Carol öldü. Kutu şeyleri aç, öyle Süper Ender'den alışmışım ki ne çıkacak diye merakla. Şu tam ortaya atayım ya. Şu tam ortaya. Ha. Bir salladık. Ha. Dur. Oo. Tamam, bayağı yıktık. Bayağı yıktık. Bayağı bir hasar verdik. Ha, saldır saldır saldır, şuna bir vurayım. Geber lan. Lan bana da vurdu ya. Özelliği doldu, ultisi doldu. Lan kim alacak? Aa bak bak hemen bak hemen geri, oraya pustu geri bak, görüyor musunuz? Uyanık. Tamam ben şuradan şu enerjiyi bir alayım. Sen bir geber. Bir kişiye vursam özelliğim de olsa. Ha şu bazı öldü. Bazı öldürdü bizimkiler. Ee, şuna, şuna bir vurayım. Güzel vuruyor. Ha. Böyle güzel güzel güzel. Güzel. Ha. Özelliğim doldu. Şöyle bir basalım. Sen bir daha da olacak mı? Lan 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 öl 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 öl. Hah. Geberdin. Hoşça kal. Geberdin. Hah. Bunları da bir alalım. Hah. Search çıktı. Search çıktı ya. Gelme Baz ya. Canım yok zaten. Hah. Öldüm kesin ve öldüm. Of.
Hadi bakalım. Şu an dokuza on dört. Biz on dördüz. Karşı taraf dokuz. Dur bakalım kim alacak. İzin vermeyelim, izin vermeyelim. Az Surge kaçıyor. Surge, Surge ha. Hah tamam. Onu da al, onu da al. Helal. Helal. Bizde. Oyun bizde kesin. Oyun bizde. Oyun bizde, aldık arkadaşlar. Kesin aldık. Ve dört, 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 dört. Hadi lan. Hadi dört, dört, dört. Kaybettik. Kaybettik. Geliyorlar. Hata geçiyorlar. Kaybettik arkadaşlar. Kaybettik. Kaybettik ya. Kesin kaybettik. on, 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 on. beş, dört, dört, dört. Geçme, geçme. Ya dört, yedi, altı. Koşun, koşun. Hızlı, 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 hızlı. Hızlı olun. Hızlı, hızlı. Ve maç bitti arkadaşlar. Ve berabere mi kim kazanacak? Ya ilk defa görüyorum. İlk, herhalde ilk kez ben berabere kaldım. İlk defa ben berabere kaldım herhalde. Bir maça daha başlayalım mı ki? Başlayalım ya arkadaşlar. Ve videomuzu beğenip ve kanalımıza da aşağıdan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım. TikTok'ta da her gün yayındayız bu arada. Her gün derken yani iki günde en geç e, yani her gün yapıyorum genellikle de. Bir işim falan olduğunda iki günde bir yapıyorum. Ee, bakalım ya Krom. Kaçma kaçma. Şunu öldürürüm ben de. Ha bu geberdi. Ben de şuraya bir hasar vereyim. Buraya ha. Ha. Bak bak bunu seçti. Gel bakalım sen bir geber diyeceğim. Geberdim mi? Hah geber. Bak gibi bir şey oldu arkadaşlar, gördünüz mü? Ben bu tarafa dönerken o adama vurdum. Nasıl bir şeyse. Tamam hadi bakalım. Şunu öldürün, öldürün Krom'u. Aa bak bak biri yukarıda saldırıyor. Ha öldürdü bu. Aferin Dynamike öldürdü. Bak orada. Ha. Buna vur. Aa orada bayrak varmış. Geberdin geberdin. Lan niye ölmüyor ya? Lan o kadar attım ölsene. otuz bin canlı ölmesi zor tabi. Ha bir sefer öldün ama. Bak bin dokuz yüz canım, bin dokuz yüz. Vurun. Ya vurun şuna. Gene kesin berabere kalacak. Ya vurun şuna ya. Yalvarıyorum vurun. Öldü mü? Öldü. Tamam. kırk altıya altmış sekiz. Şurada gene ortaya bir atabilsem. Dur şuradan bir. Hah, dur tam üstüne. Hah tamam bitti. Uuu kırk altı kırk bir yaptık. Buraya bir vuralım. Vur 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 vur. Aha. Hele şu dördü alalım. Ya nasıl yapım yavaş ya. Bu da çok abartı olmuş ya. Ama böyle yapsalar hemen hızlı biter maç. Tamam şuna bir. Hadi bakalım otuza yirmi üç. Hadi yirmi sekiz yirmi bir. yirmi sekiz yirmi bir. yirmi altı on sekiz. on sekiz arkadaşlar. Dynamike git ben uğraşma ya. Aha öldüm. Of. Hadi bakalım. Alabilir miyiz? Zor biraz. Ya oradan da şey saldırıyor ya.
Of. Aha özelliğini kullandı ya. Adam biliyor mu oyunu ne yapıyorsa. Güzel oynuyormuş. Vur. Vur. Ya vursana ya. Vursana ya. Hadi bakalım. Vur. Hadi bakalım. Ya kaybediyoruz. Ya kaybettik ya. Of. Kaybettik. Olsun ya. Gene de evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir ve kanalımıza da inşallah abone olmuşsunuz. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.